Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kutu açılımını yapacağız. 16 tane kutu biriktirdik. Hadi şimdi başlayalım.
Evet arkadaşlar, Arda'nın dediği gibi 16 tane kutu biriktirdik. Kutu biriktirmek çok zor. Onun için biz de 16 tane biriktirip atalım derken uzun zamandır video atmıyoruz. Artık gidermeye çalışacağız, videolar atmaya çalışacağız. Şimdi hemen sandıklarımıza basalım. Gördüğünüz gibi 16 tane kutu var. Şimdi hepsini alalım.
Bakar mısınız yani?
Şimdi arkadaşlar hemen açmaya başlayalım. İlk kutuyu kim açsın?
Ben açayım.
Tamam, ilk kutuyu sen aç. Çok iyi. Şey, güzel güzel. Şimdi bir tane ben açacağım. Arkadaşlar yanımda Ozan da var, kuzenim.
Kuzenimiz.
Merhaba arkadaşlar.
O da bizle beraber şimdi kutu açacak. Şimdi ben basıyorum.
Onda sınav basacak.
Bakalım ne çıkacak. Altın çıktı. Çok iyi.
Çok iyi.
250. Tamam, çok güzel çıkardım.
İyi, çok güzel çıkarttın.
250 elmas verdi bize.
Sıra bende arkadaşlar.
Şimdi sen bak.
Bas.
Aynen öyle.
Hemen açayım. Tıkladım. Şansıma güveniyorum.
20 elmas zombi. 5 tane çok kötü çıkardım. Neyse bir şey olmaz. Bas.
Zombi çıktı ama güzel.
Umudumuzu yitirmeyelim. Bastık. Ne çıktı? 20 elmas. Bir de 1005 elmas. 100 elmas çok güzel.
100, 100, 100.
Güzel güzel.
100, 100'ü bir tane daha videoda çıkartmıştık.
430 elmasımız oldu. Hemen mağazamıza giriyoruz. Mağazada ne alalım?
Biriktirelim bence.
Bir tane bundan alalım arkadaşlar.
Bence kemençemini ondan alalım 50 almaslıktan.
Arkadaşlar bu
O zaman.
Çünkü bu bayağı önemli.
çok güzel. Aynen. Bir tane biraz da bunlardan alalım. Biraz da bunlardan alalım. Şimdi arkadaşlar kutularımıza devam edelim. Hemen. Arda gel aç hemen.
Ha.
Bas.
Bakalım Arda'nın şansına ne çıkacak.
Evet, kostüm çıktı ama iki tane güzel kostüm çıktı ama ucuz.
İki tane.
Arkadaşlar ben daha basmadım.
Sıra bende arkadaşlar. Evet, tamam.
Arkadaşlar eskiden mesela binlik, 3000'lik o şey çıkardığı zaman size 3000 elmas veriyordu. Ama artık bunu güncelleme yaparak düşürmüşler. Şimdi hemen bir tane daha basıyorum. Bakalım ne çıkacak. 10 kutumuz var şu anda.
Yine 250.
Yine güzel çıkardım.
Çok şanslısın sen ya.
Sıra bende ama ben bir kutu açmadan önce şunu söylüyorum. Şöyle bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bence Ersin abim Gül yeni bir hesap açıp böyle kutu açılımı yaparlarsa daha iyi olur. Sizce nasıl bir şey olur? Bunu yorumlara bence yazın. Çünkü tüm kostümleri var neredeyse. Çünkü eğer yeni bir hesap açarlarsa tüm kostümleri olmaz ve böylece daha da çok sürprizlerle karşılaşabilirler. Siz de bunu yorumlarda belirtin bence, olsun mu olmasın mı?
Olabilir arkadaşlar. Hani madencimizde sadece buz yok ve vampir yok.
Aynen öyle.
Kılıççıda hepsi var. Okçuda ateş yok, lav.
Sperton'da hepsi var. Yani kardeşim 3000 tane elmas biriktirdi. Düşünün. 3000 tane elmas biriktirdi ve şu vampiri aldım.
Aynen öyle, çok uğraştım ben onun için.
Büyücüde ben bunun çıkmasını istiyorum. Ama onun için aslında 3000 elmas biriktirmem değmez. Ve dede de gördüğünüz gibi hepsi var. Hangisi? Sanırım bunu biz videodan videoda çıkarmıştık.
Yok, videoda çıkarmadım. Ben çıkarttım. Videoda değildi.
Arkadaşlar sıra bende ama ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Kuzen dayanışması. Üçümüz birden basalım bence. Hadi hadi gel.
Parmaklarımız geliyor.
1, 2, 3 hadi.
Hadi bakalım ne çıkacak.
Bakalım ne çıkacak?
Son elmas.
10 elmas, zombi.
Zombi.
Kötü.
Kuzen dayanışması bir daha yapmasak mı?
Neyse. Yapmayalım bence de.
<laughs> Bastım.
Bas şimdi.
Kılıç, elmas. Oo.
Tamam.
100 elmas. Çok 100 elmas çıkartıyorum ben ya.
100 elması.
Arda'nın bayağı şansı var bu arada.
Arkadaşlar biz neydi? Biz bu altın speraton işte altın vs normal ordu yapmıştık. Tam tamına 25 tane biriktirmiştik ve son boss'u seviyeyi 4 dakikada bitirmiştik.
Videomuz gitti.
Yani hemen o kadar düşünün yani çok iyiydi. Ben video kaydettim ama video kaydedilmedi. Yani biraz sinirlendim. Video çekmek istemedim. Yani tekrardan şimdi biriktireceğiz. Şimdi basıyorum hemen.
Daha fazla kutu gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz.
Bastım. Çok çok oha! İlk defa çıktı. İlk defa çıktı.
İlk defa.
Bir şey diyeceğim, bende çok şans var. Ben mi açsam siz açmayın ya.
Sıra bende.
Ben çok iyi çıkarıyorum.
Ben de çok 100 elmas çıkartıyorum.
Hadi bas.
10 elmas.
Evet.
Ya hep şu kostüm çıkıyor. Hep ucuz kostüm çıkıyor ya. Bari şey çıksın, buz çıksın. Bas Arda.
Aynen.
Son 5 kutumuz bu arada. Ya arkadaşlar tamam sen hep günde sonunda iyi kurtarıyorsun.
Hep 100 elmas çıkartıyorum ya.
Sen sonunda iyi kurtarıyorsun.
Hep 100 elmas çıkartıyorum, altınları alabiliyoruz.
Basıyorum arkadaşlar. Bastım. Kutu açarken sessiz oluyoruz. Susuyoruz böyle.
Sürekli altın çıkıyor ya.
Oğlum sen niye hiç konuşmuyorsun?
Şimdi hemen mağazaya
Sıra bende değil mi?
Aynen sen de.
girelim.
Aynen.
Arkadaşlar ben bunu bir kere denedim. Böyle bir de gökten yağmur yağacağına bile can yağıyor böyle gökten.
Böyle yağmur yağıyor böyle. Gökten.
Bence biriktirip altın sperton yapalım, alalım. Zaten 90 elmas falan var.
Bence biraz bundan satın alabiliriz. Azalmış çünkü.
Hı hı.
Bir tane daha arkadaş hatırlıyorsanız biz bir tane daha şey çekmiştik.
31 kutu açılımı.
Kutu açılımı.
Zombi vs zombi çekmiştik. Ben kardeşim sonra oynamak istedi onu. Oynama dedim. Gitti yanlış iptale bastı işte. Kaydetmedi geceyi. Kaydetmediği için bütün zombilerimiz, bütün emeklerimiz boşa gitti. Onun için ben çekmek istemedim onu da.
Onun için özür dilerim sizden.
Yani özür dilemesi geçmeleri lazım. Şimdi tekrardan kutularımıza devam edelim. En son kim açmıştı? Elim beydi.
Ha, sen açsın sen. Olan açması lazım.
O zaman bas.
Sıra bende arkadaşlar.
Çünkü de kutu.
Küçük çıkacak hissediyorum.
Ben de hissettim. Nedense.
Oo!
Oo, çok şans. Sonunda bizi kurtardı.
Çok şükür, çok şükür, çok şükür.
Çok şükür, çok şükür, çok şükür.
Şimdi 395 sen alabiliriz.
Bence altın Spartan'ı.
Alalım. Bence de şunu alalım.
Hani altın videonuz gitmişti ya. Bence onu yapalım.
Yani onu şimdi tedavi etmeye çalışacağız arkadaşlar. Hemen iki tane bundan alalım. Ve 15 elmasımız kaldı. Son 3 kutu.
Neden sürekli zombi alıyorsunuz?
İlk kişi.
O zaman bir de o toksik zehir at.
İlk bende.
Toksik zehir demek arkadaşlar. Zehir atıyor, çok iyi. Bastı.
Evet, evet.
Çok iyi. Tamam, çok iyi, çok iyi.
Tamam.
Çok iyi.
150 elmas. Çok güzel.
Arkadaşlar yoksa zombi vs zombi ikincisi mi gelecek? Sürekli zombi alıyorsunuz.
Olabilir arkadaşlar, sürpriz. Açtım. Ya çıkmadı görünüşü.
Size
Sıra bende arkadaşlar sonunda.
Hemen arkadaşlar hep mağazaya giriyorum.
danışma. Arkadaş danışması. Son bir kutu. Belki ümidimize bir şey gelebilir.
Yok yok. Aa, son kutu.
Bence bunu benim kardeşim gelip açsın mı?
O zaman bas şimdi, dokundur. Yok, şurada kere içeride.
Tamam.
Dokun. Dokun, merkez sakın çekmeyin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dokun. Arda dokun. Şimdi ben dokundum. Kafası. <laughs> Kafası.
3 dediğimde 1, 2, 3.
2 3 çekin.
Evet.
Arkadaşlar bir ara böyle yaptım. Bana gel çıktı.
Aynen öyle.
Brawl Stars'ta.
Evet, Brawl Stars'ta.
Evet, tamam.
Ve kutularımız bitti. Arkadaşlar nasıl kutu kasarsınız diye şimdi onu göstereceğim. Hemen bir tane daha bundan alalım. Bize mi? Aa, bu çok olmuş. Neyse bundan bu da çok olmuş.
Arkadaşlar daha çok kutu açılımı video, daha çok kutu biriktirmemizi istiyorsanız videoya yorum yazabilirsiniz.
Like atıp.
Şimdi arkadaşlar nasıl kutu kasıyor? Zaten 13 tane yıldızımız var. Hemen bir iki yer atalım, gösterelim size. Arkadaşlar hemen klasik harekete gelelim. Direkt normalde geliyoruz. Arkadaşlar sürekli bunu oynayarak artı 3 artı 3 alarak yapmaya çalışıyoruz. Eğer kostümleriniz varsa mesela bunu almayı tercih ederim. Çünkü bu daha hızlı vuruyor diğerlerine göre. Mesela vampir daha yavaş vururken bu daha çok hızlı vuruyor. Mesela şimdi görürsünüz. Hemen göstereyim.
Ben dedim ki artık hepsini yeni vampirine dönüştürelim.
Ama arkadaşlar her kostümün ayrı bir özelliği var yani.
Aynen öyle. Vampir böyle can alıyor böyle.
Ben niye vuramıyorum ya?
Ateşte böyle ateşe vurdu. Sana vurduğunda adamların canı gidiyor.
Yani ben onu deve aldım, bir ayak basıyorum. Bakıyorum hepsi arkada böyle yanıyor, canları gidiyor zaten. Deve videoda çıkmıştı. Çok sevinmiştim ben.
Yok, videoda çıkmamış.
Videoda çıkmıştı.
Hangisi?
30 tane açtığımız videoda çıkmıştı bize.
Ne?
Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle 39 saniyede bitirdik ve böyle 39 saniye, 30 saniye, 35 saniye yaparak biz biriktirmeye çalışıyoruz. Bu sefer çok zorlandık. Ben biriktiremedim.
Yani birçoğunu o biriktirdi yani.
Reklam çıktı.
Ben de
Hemen devam edelim arkadaşlar ve basalım.
Bazen arkadaşlar çok yorulduğum zaman şöyle yapıyorum. Basıyorum, saldırıya basıyorum. Ben böyle izleyerek mesela tableti bırakıyorum. O sırada başka şeylerle uğraşarak onlar kazanıyor ve sonra tekrar oynaya basıyorum. Mesela bugün çoğunlukla öyle yaptım. Artık yoruldum kasmaktan. Mesela gördüğünüz gibi onlar kendi kendilerini öldürüyorlar zaten. Ben de böyle izliyorum ya da başka şeylerle uğraşıyorum. Ben mesela izliyorum. Şu an ben karışmayacağım.
Adamımız ölüyor. Canları yarı kalıyor ama ölmüyorlar.
Hemen bir tane daha adam alalım. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar kazandılar. 44 saniyede bitirdik. 44 saniyede bitirdik.